Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. TYT Matematik Bölme Bölünebilme Kuralları konusuyla alakalı soru çözümleri yapacağız şimdi. Rakamları farklı 4 basamaklı 7A8B sayısının 12 ile kalansız bölünebilmesi için A rakamının alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diyor. 12 ile kalansız bölünebilmesi için 12 eşittir 4 çarpı 3 olduğundan 3 ve 4 ile kalansız bölünebilmesi lazım bu sayının. 3 ve 4 ile 3 ve 4 ile kalansız bölünebilmesi lazım. Şimdi 7A8B sayısının 7A8B sayısının ilk etapta 4 ile kalansız bölünebilme kuralını hatırlayalım. 4 ile kalansız bölünebilmesi için son iki basamağının, birler ve onlar basamağının 4'ün katı olması gerekiyor. Yani sayımız 7A 8 0, 7A 8 4 ve 7A 8 8 olması gerekiyor. Bu şekilde olursa 4'e kalansız bölünür. Yalnız rakamları farklı dediği için 8 8 olduğundan bunu alamıyoruz. Elimizde iki tane sayı var. 7A 8 0, 7A 8 4. Şimdi 3'e bölünebilme kuralına bakalım. 3'e bölünebilme kuralında rakamları toplamı 3'ün katı olması gerekiyor. 7, 8, 15. 15 artı A eşittir 3K. Buradan da A'nın alabileceği değerler 0, 3, 6, 9. Burada yine 0'ı alamayız çünkü rakamları farklı olması gerekiyor. Bu A ile 0'ın farklı olması. 3, 6, 9 alabiliriz. Buradaki sayıyı inceleyelim. 7A 8 4. 7A 8 4'ün de yine 15, 4 daha 19. 15 artı 4 artı A eşittir 3K olması gerekiyor. Bunu 19 artı A eşittir 3K diye yazalım. Burada da K'nın alabileceği değerler 19, 2 daha 21, 3'ün katıdır. 2 olur. Şimdi 3'er 3'er, yani burada da olduğu gibi 3'er 3'er sayacağız. 2, 3 daha 5, 3 daha 8. Burada 7A 8 4 olduğu için, burada 8 olduğu için A 8 olamaz. 2 ve 5. Şimdi A'nın alabileceği değerlerin A'nın alabileceği, A rakamının alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diyor. Bunları tek tek yazalım. 3 artı 6 artı 9 artı 2 artı 5. Bunun toplamı 3, 6, 9, 9, 9, 18, 20, 5 daha 25 edecektir. Bu da E seçeneğinde görülmekte. İkinci sorudayız. Rakamları toplamına bölündüğünde bölüm 4 ve kalan 6 olan kaç tane iki basamaklı doğal sayı vardır diyor. Bu doğal sayımız bizim A, A, B şeklinde bir doğal sayı olsun. Bunu rakamları toplamına böleceğiz. A artı B'ye böleceğiz. Bölüm 4 ve kalan 6 imiş. Bunun çözümlemesini yapalım şimdi. AB'yi 10A artı B şeklinde yazarız. Eşittir. 4 ile A artı B'yi çarpıyoruz. 4 çarpı A artı B. Sonra kalanı ekliyoruz. 6. 10A artı B eşittir 4A artı 4B artı 6 diyoruz. Bu 4A'yı bu tarafa, B'yi de bu tarafa atarsak 10A'dan 4A çıktı, 6A kaldı. B eksi olarak geçtiği zaman karşı tarafta da 3B kaldı. 3B artı 6. Bu eşitliğin de her iki tarafını 3'e bölersek, 3'e böldüğümüz zaman ise diyelim, buraya yazalım. 6A'yı 3'e böldük, 2A eşittir. 3B'yi 3'e böldük B, 6'yı 3'e böldük 2B artı 2. 2A eşittir B artı 2 şeklinde bulduk. Şimdi burada değerler verelim. A'ya 1 değerini verdiğimiz zaman şöyle A ve B'ye değerler verelim. A'ya 1 dediğimiz zaman 2 kere 1 2, B'nin de 0 olması lazım eşitlik sağlayabilmesi için. A'ya 2 dediğimiz zaman 2 kere 2 4, B'nin de 2 olması lazım. A'ya 3 dediğimiz zaman 3 kere 2 6, B'nin 4 olması lazım. A'ya 4 dediğimiz zaman 2 kere 4 8, B'nin de 6 olması lazım. A'ya 5 verdiğimiz zaman 2 kere 5 10, B'nin de burada 8 olması lazım. A'ya 6 verdiğimiz zaman 2 kere 6 12. Bu sefer B rakam olmaktan çıkıyor. B'ye 10 dememiz gerekiyor. Burada kalıyoruz. Şimdi şunu inceleyelim. A, B. A artı B'nin toplamı burada. A artı B'nin toplamı 1. Şunu diyebiliriz. 6 yani kalanımız 1'den büyük olduğu için bu olmaz.
Bu kısım olmaz diyoruz. Sonra 2 kere 2, 2 artı 2 A ile B'nin toplamı 4 ediyor. Yine kalanımız 4'ten büyük olduğu için bu da olmaz. 6 kalanımız 3, 4, 7. Bundan küçük. Bu olur. 4, 6, 10 yine aynı şekilde 6 küçüktür 10. 5, 8, 13, 6 küçüktür 13. Yani kalan bölenden küçük olduğu için bunlar olabilir. Bizden istenen kaç tane iki basamaklı doğal sayı vardır diyor. Bu doğal sayılar 34, 46, 58 toplamda 3 tanedir. 3 tanedir deriz. Şunları da tik atalım. Şunlar olmayacağını söylemiştik. Öyleyse bu C seçeneğindedir. Üçüncü sorudayız. İki basamaklı AB sayısının soluna 3 rakamı getirilerek elde edilen 3 basamaklı 3 AB sayısı ilk sayıya bölündüğünde bölüm 5 kalan 20 oluyor. Buna göre A eksi B değeri kaçtır diyor. İki basamaklı AB sayısının soluna getirdiğimiz 3 getirdiğimiz zaman 3AB olur. İlk sayıya bölelim. İlk sayımızda AB bölüm 5 ve kalan 20 oluyor diyor. Şimdi bunun açılımını yapalım. 3AB'yi 300 artı AB şeklinde yazabiliriz. Eşittir. 5 ile de AB'nin çarpımı 5AB'dir. 5 çarpı AB artı 20. Bu şekilde yazdık. Şimdi 20 bu tarafa, sol tarafa eksi olarak geçtiği zaman burada 280 kalır. AB'yi de bu tarafa geçirdiğimiz zaman 5AB'den 1AB çıkınca 4AB kalır. 4 çarpı AB diyelim daha doğrusu. 3 basamaklı sayı gibi görünmesin. Şimdi her iki tarafı 4'e böldüğümüz zaman 70 eşittir AB oldu. Şimdi AB iki basamaklı sayımızın 70 olduğunu görüyoruz. Bizden istenen A eksi B idi. A'mız 7 eşittir diyoruz. B de 0. Buradan A eksi B'yi 7 olarak buluruz. O da A seçeneğinde görülmekte. Dördüncü sorudayız. 21 basamaklı 525 nokta nokta 525 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Bu sayıyı bir daha yazalım. 525 21 basamaklı 52 52 52 nokta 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 sonu 525 olacak. Şimdi burada 5 2 5 2 yani 52 52 diye yazdığımız zaman 52 52 52 21 basamaklı. Şurada 10 tane 10 tane 52 var.
10 tane 52 olacak. Bu 52'lerin toplamı da yani 5, 2, x'in toplamı 7, 7, 7, 7 diye düşünecek olursak. Şimdi 9 ile bölümünden kalan sorulduğu için rakamlar toplamı 9'un katı olması gerekiyor. 10 tane 7, 10 çarpı 7 artı sonunda da şu 5 var. Bunun toplamı eşittir 70, 75. 75'in 9'a bölümünde yine aynı şekilde ya 75'i 9'a böleceğiz, kalan 3'tür diyeceğiz ya da daha büyük sayılar çıkarsa karşımıza bu ikisini toplayıp kalanı bakacağız. Bunun da 7 artı 5 eşittir 12'dir. 12'nin 9'a bölümünden kalan 3'tür. Onun için A seçeneğini işaretliyoruz. Beşinci sorudayız. A ve B birer asal sayı. Mesela bunlar en küçük 2'den başlıyor. 2, 3, 5, 7, 11 böyle gidiyor. A ve B bu değerleri alır deriz. 21 a kare eksi 4 çarpı b kare eksi a kare olduğuna göre a artı b değeri kaçtır diyor. Bu eşitliği bir daha yazalım. 21 a kare eşittir 4 çarpı b kare eksi a kare. Şu kısmı dağıtacak olursak 21 a kare eşittir 4b kare eksi 4a kare olacaktır. Burada 4 eksi 4a kareyi bu tarafa artı olarak geçirsek 25 a kare olur, eşittir 4b kare. 4b kare olacaktır. Sonra tekrar 25 a karenin yanına 4b kareyi de getirirsek eşittir 0 olacaktır. Burada dikkat ederseniz iki kare farkını görüyoruz. 25 a kare şöyle yazabiliriz. 5a'nın karesi eksi 2b'nin karesi eşittir 0 şeklinde yazarız. Şuradan devam edelim. İki kare farkını da birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci şeklinde yazıyorduk. Şimdi burada bu tabi sıfıra eşit. Sıfıra eşit diyoruz. Burada elimizde iki tane çarpan var. Ya burası sıfırdır ya da burası sıfırdır. Bu A ve B birer asal sayı ise asal sayıların yani en küçüklerini dahi seçsek buranın sıfır olmayacağını görüyoruz. Yani bu sıfıra eşit değildir bu kısım. Ama burası sıfıra eşit olabilir.
Burası 0'dır diyoruz. 5a eksi 2b 0'dır. Bunu yazacak olursak 5a eksi 2b eşittir 0 dersek 5a eşittir eksi b'yi bu tarafa artı olarak geçiririz. 2b. Buradan a 2'dir, b de 5'tir deriz. Bizden istenen a artı b toplamı. A'ya 2, B'ye de 5 demiştik. İkisinin toplamı 7'dir deriz. Bu da B seçeneğinde görülmekte. Bu videodaki son sorumuz 6. soru. Şekilde 90 basamaktan oluşan merdivenin bir bölümü verilmiştir. Başlangıç noktasına itibaren Ahmet her adımda 2 basamak, Hasan her adımda 3 basamak, Serkan ilk adımında 2, ikincide 3 basamak, diğer adımlarda aynı şekilde 2, 3, 2, 3 diye olacak şekilde merdivenin son basamağa kadar çıkmaktadır. Buna göre Serkan'ın bastığı, Serkan'ın yalnız Serkan'ın bastığı, yani diğerlerinin Ahmet ve Hasan'ın basmadığı, yalnız Serkan'ın bastığı toplam kaç basamak vardır diyor. Şimdi şuraya Ahmet, Hasan ve Serkan, bunlar hangi kaçıncı basamaklara basmış, bunlara bakalım. Ahmet ikişer ikişer gidiyorsa ikinci basamağa basmıştır. 2, 4, 6, 8, 10 böyle gidecektir. Hasan ise üçer üçer gidiyorsa 3, 6, 9 bu şekilde gidecektir. 3'ün katları şeklinde. Serkan ise 2, 5, 7, yani ilk başta 2, 0, 2, 2, ondan sonra 3, sonra 2, sonra 3, bu şekilde 10, 12, 15, 17. Devam edelim şuradan. 20, 22, 25, 27. Bu şekilde gidecek. 30'a kadar gidelim. Yani 1, 2, ilkinde 2 basamak, ikincisinde 3 basamak. 2, 3, 2, 3, 2, 3 bu şekilde Serkan basıyor. Şimdi yalnız Serkan'ın bastığı basamakların içerisinde bir inceleme yapalım. 2'ye Ahmet de basıyor. 5'e <clears throat> yalnız Serkan basıyor. 5'i alabiliyoruz. Sonra 7'ye yalnız Serkan basıyor. 10'a Ahmet de basıyor. Olmaz. 12 yine Ahmet. Bu şekilde 15'e bu sefer Hasan basıyor. 17'yi alırız. Sonra 20'ye Ahmet basabilir. Yine 22'ye öyle. 25'e yalnız Serkan basar. Sonra 27'ye bu sefer Hasan'ın bastığını görüyoruz. 3'ün katı olduğundan. Bu şekilde gider. Yani ilk 30 basamak içerisinde şöyle diyelim.
Şuraya yazalım. İlk 30'da kaç tane var? 4 tane. Aynı şekilde ikinci 30'da yani 30-60 arasında yine 30-60 arasında 35-37, sonra 47-55 olacak şekilde 4 tane de burada var. 4 tane. Burada da 4 tane. Sonra 60-90 arasında yine aynı şekilde 65-67, 77-85 olacak şekilde 4 tane de burada olur. Yalnız Ahmet'in bastığı, bunları toplayacak olursak, pardon, yalnız Serkan'ın bastığı basamaklar 4, 8, 12 tane olacaktır. Onu da C seçeneğinde görüyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu ve kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.